Gönül dostları. Yine beraberiz. Yine bir videoda yine beraberiz. Bugün yine size bir menkıbe anlatacağım ama bu anlatacağım menkıbe biraz duygusal bir menkıbe. Biliyorsunuz Amerika bundan 20 sene önce Irak'a girdi. Yine biliyorsunuz Saddam Hüseyin ehl-i sünnetti. Ehl-i sünnet olduğu için ne yaptılar? Oraya işte bir yalan attılar. Dediler ki işte imha silahları var elinde, kimyasal silahlar var elinde diye Irak'a girdiler. Yandaşlarla beraber tabii ordu dağıldı, insanlar dağıldı, bölündü, parçalandı. Dağıldı ve oradaki insanlara zulmettiler ve zulüm devam ediyor. O gün bugün de Irak diye artık bir topraklar kalmadı. Şia menşeli gruplar çoğaldı. Ehl-i sünnet yok oldu. Ehl-i sünnet yok olunca ne olur? İnsanlar sapıtır. Sapkın bir hal aldılar. Orada Şia dediğimiz yeni bir şey türedi. Dinin dışında olan bir şey, sünnetin dışında olan bir şey. Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dört mezhebin haricinde bir yapılanma oldu orada. İnsanlar artık sapıktı, sapık şekilde gidiyorlar. İnsanlar orada zulüm görüyor. Artık insanlık orada bitmiş durumda. Ve bu aynı oyunları bize yıllarca oynamak istediler. Allahu Teala müsaade etmedi onlara. İnşallah müsaade de etmeyecek bundan sonra. Bakıyoruz, görüyoruz da şu anda aynı oyunlar Türkiye'de daha güçlü bir şekilde oynanmaya devam ediyor. İnsanları bölüp parçalamak istiyorlar. Yalnız Şer İttifakı birleşti. Biz ya ne olursa olsun bizim vatan sevgisi imandandır anlayışıyla beraber biz Müslüman, ehl-i sünnet çizgisinde olan insan olarak biz ülkemizi bu şekilde bir pozisyona sokmayı düşünmüyoruz. Sokanları da sevmiyoruz. Yani insanlar artık bu topraklar bizim. Yani yıllarca bizi %99 Müslüman dediler, kandırdılar bizi. Halbuki öyle değildi. Bundan sonra da öyle olmayacak hacı. Yani bizde %50'si de yeter bize. %60, %70 de yeter de 1 milyon iman etmiş Müslüman dünya yerle bir eder. Onun için bunlar tırız gelir, vırız gider yani. Ama diyeceğim şudur. Yani artık uyanalım ya. Uyanalım ya. Düşmanlarımız kendi içimizde olan insanlardır ya. Bizden olup bizden olup gözük. Bizi gibi gözüküp bizden olmayan insanlardır ya. Biz huzur içinde dini mübin İslam üzere bu ülkede yaşamak istiyoruz. Güzel bir şekilde yaşamak istiyoruz. Bizi yıllarca kandırdılar işte dinler arası diyalog ya. Ne diyaloğu ya? Biz Hazreti Musa'yı da seviyoruz, İsa'yı da seviyoruz, Davud'u da seviyoruz. Biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i de seviyoruz. En son inne dine indallahil İslam. Allah katında en son din İslam'dır. Öbürlerinin hükmü bitmiştir. Ama biz onları seviyoruz. Peygamberle iman etmişiz, meleklere iman etmişiz, Allah'a.
Amentü'ye iman etmiş kısaca. Söyleyeceğim budur ki artık bir seçim zamanı geliyor. İnsanlar diyor ki ya illa işte Müslüman taraf tutar mı? Evet, taraf tutacak. Biz tarafız. Taraf olmayan bertaraf olur. Bir hak tarafı var, bir batıl tarafı var. Bir şer tarafı var, bir hayır tarafı var. Bir cennet var, bir cehennem var. İyi var, kötü var. Beyaz var, ak var. Her şeyin bir zıttı vardır. İşte dini niye İslam'a, işte Müslümanlara işte niye dini siyaset alet ediyorsun? <laughs> Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ilk devlet lideriydi, devlet başkanıydı ya. Ne demek ya? Müşrikleri mi tutsaydık? Ondan sonra öyle devam etti. Kim geldi? Halife geldi. Ebu Bekir geldi. Kim geldi? Ömer geldi. Kim geldi? Hazreti Osman geldi. Hazreti Ali geldi. Evet, bunlar geldi ya. Biz devletçiliği bunlardan öğrendik ya. Milletçiliği, vatanı bunlardan öğrendik. Toprağı, vatan aşkını bunlardan öğrendik ya. Bunlardan sonra biz yaşadık ya. İnsanlar her şey kendi halindeydi. Onun için evet, biz tarafımızı belli edeceğiz kardeşim. Bizim Cumhur İttifakı tarafındayız biz. Destekliyoruz. Sonuna kadar destekleyeceğiz Allah'ın izniyle. Hak taraftayız. Her şey tarafını belli etsin. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraber haşr olacak. Ben de Allah için Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Allah için seviyorum ve ona destek vereceğim. Herkes tarafını belli etsin kardeşim ya. Herkes işine baksın ya. Tarafı belli olsun. Aklan kara belli olsun kardeşim ya. Açık açık herkes tarafını da söylesin ya. Ben hak tarafındayım Allah'ın izniyle. Hakkınızı helal edin. Sağ olun, var olun.